çok mesaj gelmiş. Enteresan da mesajlar geliyor hocam. Valla insanlar tabii dini açıdan ilişkileriyle ilgili çok şey soruyorlar. Hani biz bazen diyoruz ya hani ilişki <laughs> sormayın.
Evet, evet.
Ama şimdi bir seyircimiz diyor ki Nur Hanımcığım diyor, sevgilim her gece bana seni çok özledim diye mesaj atıyor. Ona yazdım, bana bunu yazma, beni günaha sokuyorsun diye. O da ne alakası var demiş, sevdiğini söylemek günah mı?
Evet. Sevdiğini söylemek.
Hocamı utandırıyorsunuz bu sorularla vallahi.
Bunlar bir an önce evlensin artık. Bir an önce günahtan kurtulsunlar, nikahı bassınlar, hayırlısıyla evlensinler. Ondan sonra da bir daha birbirlerine böyle mesaj atmazlar artık evlenince.
<laughs> Öyle mi? Öyle oluyor değil mi? Bir günaha sokuyor mudur hocam yani, seni seviyorum demek günah mı?
Ya şimdi evlilik öncesinde tanışma dönemi dediğimiz o dönemde gerek telefonla, gerek mesajla, gerekse yüz yüze açık mekanlarda, yani böyle kafe gibi açık mekanlarda birbirlerini tanıma açısından görüşmelerinde bir mahsur yok.
Hı hı. Hı hı.
Görücü usulüne zaten biz karşıyız yani. Yani hiç kimse kimseyi görmeden evlenmesini istemiyoruz. Yani evlenmeden önce konuşulsun, hatta gerçekler konuşulsun. Kimse kimseye yalan söylemesin, yalan vaatlerde bulunmasın.
Ya.
Böyle olunca daha iyi birbirlerini tanımış olurlar. Hatta belki de birbirlerine uyumlu olmadığını fark ederler bu esnada. Daha sonra daha acı bir durumdan kurtulmuş olurlar.
Bir de galiba en böyle şey gerçek ve o kimseye göstermediğin yüzünü göstermek durumundasın aslında o evlilik tanışma sırasında, değil mi?
Tabii.
Çünkü neden? O evin içine girdikten sonra bunu makyajdan tutun, tarzınızdan tutun, sevdiğiniz yemek işte, hayat görüşünüz. Her şeyi bütün çıplaklığıyla bilmesi lazım. Biz tam tersini yapıyoruz. Daha güzel görünmek için aşırı makyaj yapıyoruz.
Evet.
Daha farklı görünmek için sevmediklerimizi sevmişiz gibi gösteriyoruz.
Şimdi algı ve olgu. Olgu nedir? Gerçekler. Algı nedir?
Yaratılan.
Aslında hiç gerçekle alakası yok ama siz şey yapıyorsunuz dediğiniz gibi.
Evet.
Şimdi doğal olmak, gerçekçi olmak her zaman iyidir. Doğalın dışına taşıp farklı göstermek, hayal dünyasında gezmek iyi bir şey değildir.
Evet.
Çünkü takke düştü, kel göründü. Yarın evlendin. Senin evlenmeden önceki attığın, tuttuğun hayaller, vaatler boş çıktı.
Tabii.
Hayaller Paris, gerçekler nasıldı? Bağcılar mıydı?
Yani şimdi bu insanı da küçültür.
Bu arada Bağcılar'a da selam olsun gerçekten.
Bağcılar'a da, Pendik'e de selam olsun.
Pendik, Bağcılar, Beylikdüzü,
Tüm İstanbul'a selam olsun. Tüm Anadolu'ya, ülkemize selam olsun.
Anadolu'ya, benim YouTube'da yayın yaptığım bir astrolog var hocam.
Evet.
Sevgili Vedat Delek, çok seviyorum onu. Diyoruz ki onun programında Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a.
Evet doğru. Biz de aynısını söyleyelim.
<laughs> Gerçekten Edirne'den Kars'a, dünyanın dört bir yanından bizi izleyen herkese selam olsun.
Selam olsun, evet.
Hayırlı cumalar olsun. Şimdi arkadaşlar tabii ki soru sorabilirsiniz ve istediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
Hayırlı cumalar olsun.
Ama biraz soru sorarken ne bileyim ya, bunu da bu televizyon programını açıp sorayım mı? Bir düşünmeniz lazım şimdi. Soruyu önce kendi içinizde bir düşünün. Mesela hanımefendi sormuş, soracağım. Çünkü ben elçiyim. Elçiye zeval olmaz. Bana da kızmayın bu soruları niye soruyorsunuz diye. Siz soruyorsunuz, ben hocama aktarıyorum. Nur Hanımcığım diyor, şöyle bir derdim var benim. Kocamla 2-3 gündür tartışıyoruz. Kocamın karşısında ayak ayak üstüne attığım için günaha giriyormuşum diyor.
Böyle bir günah olamaz ya. Yani hanım ve bey arasında yani böyle şey makam farkı gibi bir şey yok yani.
Bir kere ayak bacak bacak üstüne atmak günah mı?
Şimdi bakın güzel bir atasöz aklıma geldi. Arapça ama.
Türkçe'ye çevirin.
Turfa'ul adab beynel ahbab.
Yani
Sevenler arasında protokol olmaz.
yaşayın be hocam. Vallahi olmaz. Ay çok güzel bir söz bu. Sevenler arasında protokol olmaz.
Ya şimdi sen hanımla kendi aranda hiyerarşi mi yapıyorsun? Yani sanki çavuş, onbaşı, er, komutan, müdür. Yani bazen böyle eşler arasında mesela diyelim ki benim tanıdığım, Allah selamet versin, yıllar önce hanımefendi emniyet müdürü, eşi komiser.
Müdür müsün sen? Amin.
Ne yapacak şimdi? Esas duruşa mı geçecek evde? Ya bir komutan bile eve girdiğinde komutanlığı bırakır, şefkatli bir baba olur değil mi?
Tabii. Ama bazı erkekler bunu istiyorlar galiba.
Yani
Bazı erkekler eşleri tarafından adeta bir patrona, müdüre gösterir. Yani bu evin erkeği benim diyor. Bana bunu hissettir.
ya gereksiz bence. Yani şöyle gereksiz. Elbette ki zaten bir saygı, sevgi diyoruz ya. Bu vardır zaten. Az çok vardır. Ama bunu abartacak vaziyette, yok işte eve her gelişimde elimi öp. Yok işte ayağını ayak üstüne atma. Ya yani İslam'a göre söyleyecek olursak böyle bir şey yok yani.
Bir de mesela öpülüyor, mesela öpülmez mi?
Ya öpülür, bayram olur, seyran olur.
Yok mesela kocanın,
Uzaktan gelir, gider veyahut da çok büyük derin saygılar duyuyordur.
evet.
Bir uzun yoldan gelmiştir.
Abartı olur değil mi her gün? Kocacığım hayırlı işler.
Yani şimdi bu yani bilemiyorum da hani İslam açısından, İslam penceresinden bakacak olursak adamın birisi Hazreti Ömer'e hanımını şikayete gelmiş.
<laughs> Hoş geldin.
Fakat kapı açılmamış, biraz bekliyor evin önünde. Bu esnada da içeride Hazreti Ömer'le hanımı kavga ediyorlar. Yani ağız dalaşı yapıyorlar diyelim. Hazreti Ömer biliyorsunuz çok sert ve adil bir halife, devlet başkanı yani. Devlet başkanıyla hanımı içeride tartışıyor. Bu da hanımı şikayete gelmiş. Neyse kapı açılıyor. Hazreti Ömer hayırdır buyur ne istiyorsun? Diyor ki valla ben bir şey için gelmiştim ama diyor siz de aynı durumdaymışsınız, ben vazgeçtim diyor. Yani siz benden daha betermişsiniz diyor.
Daha betermişsiniz.
Şimdi yani yine böyle Allah dostlarından Harakani Hazretleri ile alakalı, Kars'tadır onun kabri şerifi. Geliyorlar mesela talebeleri, işte Harakani Hazretlerini soruyorlar. O da Harakani Hazretleri de şeye gitmiş. Dağa odun kesmeye gitmiş eski zamanda, evine odun getirecek. Demiş ki ya demiş hanımı, ne anlıyorsunuz o deli adamdan demiş ya. Bu demiş sıraya girmişsiniz, peşine düşmüşsünüz. Bırakın şunu demiş ya.
Meczup gibi yani.
Meczup gibi görüyor hanımı. Ondan sonra gelince mescide demişler ki böyle böyle sizi eve sormaya gittik. Evin hanımı bir fırçaladı bizi. Sizi böyle bir küçümsedi. Demiş ki ben işte o evdeki demiş aslana sabrediyorum. Allah da beni demiş bu mertebeye <laughs> ulaştırdı. Yani evdeki aslanlara biraz sabretmek lazım. Onlara biraz da özgürlük tanımak lazım. Onları böyle bu konularda sanki emir eri gibi yap, et, işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın gibi böyle çok zorlayıcı, tahammülünün üzerinde yani onu adeta hizmetçi gibi gören bir anlayışa indirgemeyeceksin. Yeri gelecek sen de yardımcı olacaksın. Yani erkek, kadının yaptığı işi erkek de yapar.
Tabii.
Ki bazen böyle hani yemek konusuysa mesela erkekler bazen daha iyi yapıyor lokantalarda.
Erkek daha iyi yapabiliyor.
Kimler yapıyor yemekleri? Yani ustalar yapmıyor mu? Dolayısıyla hayat yolculuğunda böyle birbirimize protokol sevenler arasında, dostlar arasında protokol olmaz. İşte ben müdür oldum, ben şuyum artık. Benim işte diyelim ki ilkokul arkadaşım gelmiş. Yine öyle bir hikaye var.
Vallahi hocam Orhan Gencebay şarkıları gibi oldu bu. Sevenler arasında protokol olmaz.
Protokol olmaz.
<laughs> Şimdi bundan şarkı yapılır yani vallahi.
Şimdi hani bir tane hikaye geldi. Şimdi yine bugün hikayeler peş peşe geliyor.
Heh.
Açtırdınız. Şimdi iki arkadaş, okul arkadaşı demişler ki ileride Birimiz kimin ne olacağı belli olmaz. Birbirimizi hiç kopmayalım birbirimizden. Parolamız şu olsun. Birbirimizi yıllar sonra bile görsek ben oyum. Parola bu. Bir tanesi çok büyük birisi olmuş. Çok büyük yani bir makama gelmiş. İşte randevu almış, girmiş. Demiş ki ben oyum. O da demiş ki sen osun ama ben o değilim. Böyle protokol olur mu? Senin arkadaşın, can ciğer dostun.
Doğru.
Nereye gelirsen gel, hangi makama gelirsen gel. Ondan sonra onu tanımıyorsun. Böyle tipler çok var.
Var. Kendini bir şey zanneden.
Yani ne olacak sonra orada kalıcı mı? Bak makamlar, buradan söylüyorum, makam sahipleri. Makamlar berber koltuğuna benzer. Tıraşınız bitti mi koltuktan kalkarsınız.
Hocam bugün sizdeki özlü sözler sizi bu hafta sosyal medyaya düşünür.
Öyle mi?
Berber <laughs>
Tekrar söylüyorum, makamlar berber koltuğuna benzer. Tıraşınız bitti mi o koltuktan kalkarsınız.
o kadar.
Bu kadar. Herkes için geçerli bu. Hepimiz için geçerli. Ben de bir makam sahibiyim.
Yani
Ben de müftüyüm.
o tıraş sonsuza kadar sürmüyor.
Tabii. Ya zaten kainatın maliki, mülkün sahibi Allah. Yani Sultan Süleyman'a kalmayan dünya bize mi kalacak?
Şüphesiz.
Yani bir şey olmuş, şef olmuş, bir şey olmuş, arkadaşlarını daha tanımıyor. Böyle şey olur mu ya?
Şimdi bir başka seyircimiz Almanya'dan bize ulaşmış. Diyor ki ben de bir vatandaş olarak soruyorum diyor. Kocam her gün bana yalan söylüyor. Bunun günahı nedir?
Yalan söylemek kim olursa olsun günahtır, haramdır. Yalan biliyorsunuz eskiden yatsıya kadar, yalancının mumu yatsıya kadar yanıyordu. Şimdi teknoloji gelişti, yatsıya da kalmıyor. Hemen yanmaya başlıyor. Hemen mum sönüyor, yani şey oluyor, yalan ortaya çıkıyor. Yalanla sürdürülen bir hayat, hayat değildir. Bakın gün gelir, yalancının bütün foyası ortaya çıkar. Hele hele aile içinde yalanlar bir gün ortaya çıkınca bu sefer yüzüne bakamaz hale gelirsiniz. Yer yarılsa da içine girsem dersiniz.
Evet. Şimdi bir başka seyircimizin sorusu Elif Hanım diyor ki Nur Hanım hocama sorar mısınız? Hastalık imtihan mıdır? Çoğu kez diyorum ki neden ben?
Neden ben demesin? Çünkü bu yanlış bir kelime. Yani hastalık mesela Eyüp Aleyhisselam, Kur'an bize bir ahlak kazandırıyor değil mi? Allah'ın en sevgili bir peygamberi öyle bir hasta olmuş ki hanımı bırakmış gitmiş. Yani demiş artık ben seni çekemem demiş yani. Ama Cenab-ı Allah ona yerden çıkan şifalı bir suyla, böyle artık termal ne diyelim şifalı sulardan bir su nasip etmiş.
Ya
O suyu hem içmiş hem yıkanmış.
Vücudundaki o yaralar iyileşmiş, eski sıhhatine dönmüş. Şimdi hastalıkta, sağlıkta insan için hiç kimse böyle diyemez, niye ben diyemez. Allah bazen hastalıkla imtihan eder, bazen sağlıkla imtihan eder. Yani bu biliyorsunuz hastalık aynı zamanda çekilen ızdıraplar, sıkıntılar, çileler günahlara da kefaret olur. Mesela bazen böyle uzun yatalak oluyor, hasta oluyor. Ondan sonra da vefat ediyor. Biz ona şöyle dua ediyoruz. Rabbim onu adeta bütün günahlarını yaktı, bitirdi. Yani eritti.
Ya
Ne diyelim, günahlarına kefaret oldu çektiği sıkıntılar diyoruz.
kefaret olsun.
Gerçekten de böyledir, biliyor musunuz? Onun için hastanın duası makbuldür demiş Peygamberimiz. Hasta ziyaretlerini çok tavsiye etmiş. Hasta ziyaretlerinin pek çok faydası var. Birinci faydası, hastayı görüyoruz, sağlıklı olmanın kıymetini anlıyoruz.
Şüphesiz.
İkincisi, hastaya moral veriyoruz. Hasta biliyorsunuz öyle bir çektiği sıkıntılarla arınır ki günahı kalmaz neredeyse. Günahı kalmayan kişinin de duası makbuldür. Hele o da size dönüp de Allah senden razı olsun ya, beni unutmadın geldin böyle bir günümde deyiverirse bizim de dualarımız kabul olur.
Vallahi şu anda Meryem Hanım hasta yatağında bizi izleyenler arasında o dua ediyor bize. Nur Hanım diyor Allah razı olsun. Böyle bir program yapıp gerçekten bizi dine yakınlaştırdığınız, dinin detaylarını öğrettiğiniz için hocamdan Allah razı olsun.
Allah ondan da razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun ki bizi izlediğiniz için.
Şifalar versin Meryem Hanım'a Rabbimiz.
Tabii hep iyi şeyler yazan yok, kötü şey de yazan var. Duygu Hanım diyor ki sırf senin gereksiz kahkahaların yüzünden kanalı değiştirdim diyor. <laughs> Duygu Hanımcığım ağlayayım mı, ne yapayım? Benim kahkaham niye sizi rahatsız ediyor?
Evet.
Canınız sağ olsun. İnşallah kendinize uygun başka bir program bulursunuz. Şimdi az sonra cuma duamız olacak. Herkes birbirine haber versin. Hasta yatağında bizi izleyenler vardır. Sizin duanız ekstra kabul olduğunu söyledi hocam. Cuma'da öyle bir saat vardır. Bütün duaların kabul olduğu bir saattir. Düşünebiliyor musunuz? Öyle geniş bir cemaat var ki şu anda aslında Beyaz TV ekranında. Hepimiz bundan faydalanalım. Hatta izlemeyen dostlarımız varsa onlara da haber verelim. Cuma duamız var biraz sonra. Önce Hazreti Ali'nin duası, sonra Cuma duası gelecek. Şimdi, ay, ay hiç bitmiyor hocam dertler. Şimdi mehir olarak kocası ev vermiş hanımefendiye. Evlendikten 2 sene sonra öğrendim ki diyor, evi patronuna gitmiş. Yani ortada ev yok.
Evet.
Sonra diyor bir kendime baktım. Evim yok, mehrim yok, hiçbir şeyim yok. Şimdi diyor bu koca günahkar mı?
Bu koca hem günahkar hem yalancı. Yani şimdi başkasına ait olan bir evi sanki kendi eviymiş gibi mehir olarak verdiğini iddia ediyor. Keşke tapusunu alsaymış. İşte tapu önemli biliyorsunuz.
Bilemiyorsun ki hocam, kocam deyip inanıyorsun işte. Kocam deyip inanıyorsun, para harcıyorsun. Kocam deyip inanıyorsun, para almıyorsun. Çocuklarımız, yuvamız, evimiz diyorsun. Her şeye gözünü kapatıyorsun.
Evet.
Bir bakıyorsun ki senin yılansı kocan, o neler çeviriyor senin arkanda.
Belki kocanın bir bildiği vardır. Daha güzel bir ev alacaktır diyelim. Yine de bu yuvayı biz bozmayalım.
Oldu hocam. Sizin bu iyi niyetiniz beni öldürecek.
Ya ne diyelim şimdi bu işten dolayı da bırak bu kocayı diyemeyiz. Veren de o, alan da o. Bir de bakmışsın ki Allah daha güzel bir ev verir. Bundan sonra dikkatli olsun, sağlama alsın. Tapuyu almadan kocasına inanmasın.
Peki. Allah inşallah gönlünüzün muradını versin. Şimdi annesine babasına kötü davrananlar dinden çıkıyor mu Nur Hanım?
Amin.
Bir sorar mısın hocama demiş Haluk Bey.
Annesine babasına kötü davrananlar dinden çıkmaz. Bu dinden çıkmayı gerektirecek bir şey değil. Ama biz Kur'an'dan şunu öğreniyoruz ki Allah'tan ve peygamberinden sonra ana babanın hatırı gelir. Hatta hadis-i şerifte Allah'ın rızası anne babanın rızasına bağlıdır. Allah'ın öfkesi ve kızgınlığı da anne babanın kızgınlığına bağlıdır diyor. O zaman ne oldu? İş bitti. O zaman siz dinden çıkmazsınız. Dinden çıkmak o kadar kolay bir şey değil.
Nasıl dinden çıkarız?
Çıkmamalısınız da. Dinden insan birkaç şekilde çıkar. Bir, dini bir ibadeti ya da Allah'ın bir ayetini, dini bir gereği inkar ederek çıkar. Reddeder. Ya böyle şey olur mu? Kabul etmiyorum der mesela. Allah muhafaza mesela namazı inkar eder, orucu inkar eder, haccı inkar eder.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Haccı inkar eder. Bak bunlar çok oluyor bazen böyle. Araplara para yedirmek için gidiyorlar diyor. Alakası yok. Hiç kimsenin Araplara falan para yedirmek için gittiği yok. Araplara değil de Cenab-ı Allah haccın gereklerini Sibirya'da yapsaydı o zaman Sibirya'ya giderdik biz. Allah oraya gidin demiş. Öyle bir şey yok yani. Ondan sonra ikincisi dinden ne zaman çıkar? Dini bir mevzuyla alay yaptı. Dalga geçti. Mesela Müslümanların ezanı okunuyor, dalga geçiyor. Veyahut da işte adam orada namaz kılacağım diye uğraşıyor zavallı, onunla dalga geçiyor. Oruç tutuyor mesela, dalga geçiyor. Boşuna aç kalıyorsunuz falan diyor böyle. Bunlar adamı dinden çıkartır Nur Hanım. Bir de hafife almak. Tahfif yani basitleştirmek, yani böyle dini bir konuyu basite almak, basite indirgemek, alaycı davranmak.
Alaycı davranmak.
Bütün bunlar insanı dinden eder. Onun için yapamıyorsan bile sakın ha inkar etme.
Alaya alma, hafife alma. Mesela bazen böyle skeç gibi şeylerde böyle dini bir şeyle alay ediliyor mesela. Bunlar hoş değil.
Peki mesela bir dini bir konuyla ya da böyle bir konuyla ilgili bir şaka yaptık. Sonra dedik ki tövbe estağfurullah dedik.
Şaka şöyle şaka ya şöyle hani dinin o temellerini sarsacak şekilde şaka değil de basit bir yani böyle yani tolere edilebilecek bir şaka yaptıysanız bir şey olmaz.
Yine dinden çıkmış oluyor muyuz?
Ama şaka var, şaka var.
Tabii.
Yani orada o şakanın derinliklerinde inkarcılık varsa, dalga geçmek varsa, alay varsa o zaman dinle olan mesafeniz biraz sarsılır. Hemen tövbe etmeniz lazım. Tövbe estağfurullah dersiniz ve din kapısından, şemsiyesinden tekrar giriş yaparsınız.
Şöyle bir şey yapalım mı? İnsanız ya, nefsimiz var. Tabii her türlü şeyle karşı karşıyayız. Şu dakikadan itibaren ekran başı da bundan faydalansın. Bir tövbe istiğfar edelim mi?
Olur.
Yaşadığımız, yaptığımız, söylediğimiz her şeyle ilgili. Nasıl yapacağız?
Tabii. Şöyle yapalım. Benim söylediklerimi tekrar etsin dostlarımız. Estağfirullah, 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 el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyume ve netubu ileyh.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El Azim, El Kerim, El Rahim, El Azim.
Ya Rabbi, bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan ve bütün azalarımızdan senin sevmeyip razı olmadığın her ne kelime çıkmış ise, her ne hareket meydana gelmişse, biz onların hepsinden pişman olduk, tövbe ettik, beri olduk, bir daha işlememeye söz verdik.
Amin.
Ya Rabbi tövbelerimizi kabul eyle.
Amin. Çünkü insanız ya.
Bu kadar. İnsanız.
İnsan dediğin şey hata yapmak üzerine kurulu, değil mi?
Tabii, tabii, aynen.
Hata insanlar için affetmemek aslında çok büyük günaha girmek olmuyor mu hocam?
Tabii, tabii. Hem öyle
Düşünsenize, ben size geliyorum, bir şeyle ilgili hata yaptım. Diyorum ki Musa hocam ben böyle bir hata yaptım, beni affedin dediğin zaman siz deseniz iki cihan bir araya gelse affetmem.
demememiz lazım. Sen de hata yaparsın. Hepimiz hata yaparız. Yani haşa Cenab-ı Allah bile tevbe kapısını kapatmamış.
Sen kim oluyorsun kapatıyorsun.
Allah bile affediyorsa sen de affediver. Ama tabii bazen öyle şeyler oluyor ki Nur Hanım, affetmek de biraz zor oluyor biliyor musunuz?
Doğru. Özellikle aile, tabii en yakın ilişkilerde.
Zülfiyare dokundu. Yani çok çektirmiş, çok acı yaşatmış ya da zulme uğramış, kendini alemin akıllısı zannediyor. Böyle tipler var biliyor musunuz? Sözleşmeler yapılıyor mesela, protokoller. Sizin o konuda siz uzman değilsiniz ama adam şeytan olmuş. Öyle bir protokol yapıyor ki protokolün 8. maddesinde sizin içinizi ferahlatan bir şey yazıyor. 15. maddede o 8. maddeyi yok ediyor.
Sizin haberiniz yok. Ruhunuz bile duymuyor.
Allah korusun.
Sonra bir bakıyorsunuz ki bu müteahhitlik sözleşmelerinde çok yapılıyor biliyor musunuz? İnsanları kandırmalar. Bunlar da böyle zengin oluyorlar, mutlu oluyorlar. Öteki taraf ne olacak? Öteki tarafta bütün bu yaptığın dalavereler, kandırmalar ortaya çıkacak. Rezil olacaksın. Günahların, senin yaptığın haclar, senin yaptığın umreler, senin kıldığın namazların hepsinin sevabı o kandırdığın kişiye geçecek.